Fethiye Belediyesi tarafından hayata geçirilen Hayvan Bakımevi'nin temel atma töreni geniş katılımla gerçekleştirildi.
Başkanım.
Tüm canlılarla uyum içerisinde yaşamak.
Ee, size kısaca bakım evimizde yaptığımız faaliyetler konusunda bilgi vermek istiyorum. Bugün e, hayvan bakım evimizde altı veteriner hekim, dört veteriner teknikeri ve on personelimizle yedi yirmi dört hizmet vermekteyiz. E, akşam ekibimizde icapçı ekiplerimizle birlikte patili dostlarımız için hiçbir imkanı e, aksatmadan faaliyetlerimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Bu kapsamda aylık ortalama bin tane patili hayvanımıza, patili dostumuza biz destek veriyoruz. Hastalarımıza e, bir tedavi protokolü uyguluyoruz. Bunun dışında dört aylık dönemde biz beş yüz kırk yedi adet kısırlaştırma operasyonu, son beş yılda on binin üzerinde kısırlaştırma operasyonu yapmışız. Ve e, bunun dışında Vetbüs otobüsümüzle e, kırk bir mahallemize aynı zamanda hizmet götürüyoruz. Buradaki sokak hayvanlarının ilaçlanması ve aşılanması konusunda onlara faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Bakım evimize gelen bizim e, tedavi protokolümüzü aşan durumlar için Burdur Üniversitesi Veteriner Fakültesi ile yapmış olduğumuz bir protokolümüz var. Ve bununla da çok kapsamlı, çok değerli destekler alıyoruz ve bununla birlikte tabii e, çok kıymetli tedaviler ortaya çıkartıyoruz ve onları sahiplendirmek için e, elimizden geleni yapıyoruz. Bu kapsamda son dört beş aydır belki takip ettiğiniz Patili Dost Kart projemiz var. Bu proje kapsamında da biz buradaki patili dostlarımızı bir an önce sahiplendirmeyi hedefliyoruz. Burada ben inanıyorum ki Türkiye'de bir ilk ve e, bir örneği şu anda olmayan bir proje. E, buradaki patili dostlarımızı sahiplendirmek için sağ olsun özel veteriner kliniklerimizle bir araya geldik ve onlar da bu konuya elini taşın altına sokarak sahiplendirmek için onlar da çok kıymetli desteklerde bulundular. Karma aşı, bronşin aşısı, iç parazit ve dış parazit aşılarını onlar bizlere, daha doğrusu sahiplenen kişilere ücretsiz olarak destek veriyorlar. Bunun dışında yerel esnaflarımız da sağ olsunlar kendileri gönüllerinden ne koparsa yüzde ondan yüzde elliye, yani bir sınır olmaksızın onlar da çok güzel bir destek sağlıyorlar.
Bu bizim, özellikle benim altı yıldır yapmak isteyip de yapamadığım çeşitli sebeplerden dolayı bugüne nasip olan bir proje.
altı yıldır tahsisiyle uğraşıyoruz ve projesiyle uğraşıyoruz. Çok şükür tahsisini aldıktan sonra bilim insanlarıyla birlikte bu projeyi hayata geçirmeye karar verdik. Biraz önce müdürümün de söylediği gibi Burdur Üniversitesi'ndeki bilim insanları, gönüllülerimiz ve veteriner arkadaşlarımızla birlikte kafa yoraraktan bu güzel projeyi hayata geçirdik. Akabinde de bakanlığımız tarafından onayını aldık. Bugün siz değerli misafirlerimizin karşısında da hep beraber temelini atıyoruz. Ben bu süreç içerisinde bu bölgenin otuz yedi dönümlük arazinin bize tahsisinde destek veren Milli Parklar Genel Müdürümüze buradan teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda projeyi bugüne gelmesinde büyük katkı sunan proje ekibimize, ayrıca Sayın Müdürümüze, bu barınakta zor şartlarda çalışan değerli çalışma arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Kolay değil arkadaşlar. Ben hep geldim, moral vermeye çalışıyorum ve biz hep empati kurmaya çalıştık arkadaşlarımızla. Burada çok güzel insanlar var. Gerçekten o canlara sahip çıkan çok değerli insanlar var. Hayvansever ve gönüllü arkadaşlarımız var. Ama içerisinde de bir o kadar da kötü niyetli, art niyetli insanlar var. Bunlar iki, yani beş parmağın geçmeyecek şekilde bir iki kişi. Onlarla diyalog kurmaya çalışıyoruz. Defalarca söylüyoruz. Sebepleri budur. Bundan bundan dolayı yapamıyoruz. Ama akşam gittiğiniz zaman sosyal medyaya lütfen bir bakın. Hak bildirmekten bakın da hakarete kadar. Benim arkadaşlarım bunları hak etmiyor arkadaşlar. Ve burada yüzlerce binlerce gönüllü arkadaşımızla biz hep beraber çalışıyoruz. İşte bölgenin en donanımlı barınağını hep beraber otuz bir Aralık'ta sizlerle birlikte açacağız. iki bin yirmi beş otuz bir Aralık'ta bitmiş olacak arkadaşlar. Göreceksiniz bölgenin en güzel ve en fonksiyonlu barınağını hep beraber Fethiye'miz sahip olacak. Sizlerle birlikte çalışacağız. Biraz önce gönüllü arkadaşımızın söylediği gibi evet, sizlerle biz empati kurmak istiyoruz. El ele kol kol olmak istiyoruz. Hep beraber çalışmak istiyoruz. Ama lütfen sizler de anlayışlı olun. Sebebini bilmeden lütfen sosyal medyada Konya'da alınan bir köpeği Fethiye'de almış gibi göstermeyin. İnsanları al, farklı algılara sürüklemeyin. Bizler iyi niyetli insanlarız. O canları seviyoruz. Biz Yunus Emre'nin dediği gibi yaradılanı yaradandan dolayı seviyoruz. Burada güzel işler yapacağız.
Biz beş yılda nasıl Fethiye'mizde güzel işler yaptıysak, temel sorunlara el attıysak, kalan dört yılımızda da çok güzel işler yapacağız. Şimdi biraz önce otizm merkezinin teftişinden geldim. Hasta kabulüne başladık. Bölgede tektir arkadaşlar. Bizler sosyal sorumluluk projesinde bölgemizde lider konumdayız. Daha öncesinde sizler de biliyorsunuz Alzheimer Derneği ile birlikte bölgemizin en güzel yerini onlara tahsis ettik. Çok güzel bir Alzheimer merkezi yapmıştık. Şimdi otizm merkezini tamamladık. Birçok yerdeki halk evlerini ve halk plajlarını biliyorsunuz. Yaptığımız aşevlerini biliyorsunuz ve binlerce vatandaşımıza oradan sıcak yemek gidiyor. İşte Üzümlü'de yaptığımız yumurta çiftliğini biliyorsunuz. Oradaki hiçbir yumurtayı satmıyoruz biz. İhtiyaçlı vatandaşlarımızla birlikte ve ana sınıfındaki öğrencilerimizle birlikte paylaşıyoruz. Önümüzdeki süreçte yine göreceksiniz. Fethiye'de çok güzel sosyal sorumluluk projelerine sizlerle birlikte imza atacağız. Hep birlikte açılışlarını yapacağız. İşte kent lokantası geliyor, etüt merkezleri geliyor ve gençlik merkezi geliyor önümüzdeki günlerde. Ve hiçbir zaman geçen beş yılda da gördük, sizlerle birlikte büyük ekonomik krizler atlattık, pandemiyi atlattık, asrın felaketi depremi atlattık ama mazeretimiz olmadı. Fethiye'de rekor hizmetlerin altına imza attık. Cumhuriyet tarihinin en büyük altyapı yatırımlarını yaptık, başarıyla çıktık. Yine şimdi iddia ediyorum, bölgenin en büyük yatırımlarını yapacağız. Bizim için mazeret yok. Biz finansımızı düzgün yönetiyoruz. iki liralık işi bir liraya nasıl yaptırabiliriz? Onun mücadelesi içerisindeyiz. Çok şükür üçüncü dönem belediye başkanlığı yapıyorum. Tertemiz bugünlere geldik. Ne teftişler gördük ne müfettişler gördük. Ama hepsinden tertemiz çıktık. Alnımızın akıyla, devletin bütün kurumlarıyla işbirliği yaparaktan, hiç kimseyle kavga etmeden ve onlarla uyum halinde bak neler yaptığımızı görüyorsunuz. Burada da Milli Parklar Genel Müdürlüğümüzden tahsisini aldık. üç milyon lira da bak buraya şu an itibariyle arkadaşlar yardım aldık. Devamı gelecek inşallah. Bize söz verdiler. Bizler kimseyle kavga etmeyiz. Sadece sizlerin hakkınızı aramak için birileriyle kavga ederiz. Bizler uyumlu insanlarız. Kalan dört yılda göreceksiniz Fethiye'deki yapılan projeleri, inanın ki siz bile inanamayacaksınız. Bazı arkadaşlar söylüyor, bu ekonomik kriz altında bu projeleri nasıl hayata geçiriyorsunuz? Dedim ya, biz hiçbir yer satmıyoruz. Milyarlık yerlerimiz var. Belki on milyar değerinde yerimiz var belediyenin. Ve biz daha üzerine yer alıyoruz. üç parsel aldık, değeri iki yüz kırk milyon değerinde arkadaşlar. Çünkü sizin hakkınızı kimseye yedirmiyoruz.
Son günlerde Fethiye'de bir domuz istilası var. Tabii ki bizim vatandaşlarımız çok insancıl. Onları çok seviyorlar, canları seviyorlar, besliyorlar tabii ki. Su veriyorlar, yemek veriyorlar. Ama Fethiye'nin her tarafında domuzlar türemeye başladı. Bu da bir tehlike arz etmeye başladı. Bu bizim yetki ve sorumluluğumuzda değil Fethiye Belediyesi'nin. Bu devletimizin yetkili kurumlarıyla biz konuşuyoruz. Önümüzdeki süreç içerisinde bunu da çözeceğiz ve yuvalarının olduğu yerlerde onu beslemeye geçeceğiz. Arkadaşlarımız iki gün öncesinden başladı. Önümüzdeki süreçte göreceksiniz, bir problemi de Fethiye probleminden çıkarmış olacağız. Dediğimiz gibi sokaktan hayvan alımı ile ilgili bir konu var. Elbet bu beni de rahatsız ediyor. Avrupa'daki bütün çalışmaları izledik. İlk bu yasa çıkacağı zaman uyutmanın ne kadar yanlış olduğunu, bir canlının öldürülmesinin, uyutmasının ne kadar yanlış olduğunu ifade etmiştim. Ben onun vebalinin altından kalkamam Fethiye Belediye Başkanı olarak. Biz asla canlıyı uyutmayacağız ve öldürmeyeceğiz arkadaşlar. Ama şunu da ifade etmek isterim. Birçok arkadaşımızla, gönüllü ve hayvansever arkadaşımızla görüştük. İnsanlara saldıran, çocuklarını okula gönderen ailelerin kabus dolu günler yaşatan o tür canlıları, hayvanları biz buraya barınağımıza alıyoruz. Onları rehabilite etmek zorundayız. Herkesin yaşam hakkı var bu Fethiye'mizde ve ülkemizde. Onu alıyoruz, almıyoruz değiliz ve bunu da herkese söylüyoruz. Bunu siz de biliyorsunuz. O arkadaşlarımız da bunu anlayışla karşılıyor. Biz saldırmayan hiçbir köpeği buraya almıyoruz. Arkadaşlarımız burada. Benim talimatımdır. Ha, şartlar zordu. Evet. Bazı gönüllü arkadaşlarımız evet haklıdır. Haksız değil. Ama bu şartları iyileştirebilmek için ben altı yıldır mücadele veriyorum. Ama tahsisini geçen yıl alabildik, projelendirdik. Bakanlığımız da projemize onay verdi. İşte sizlerle birlikte hep beraber bölgenin en iyi barınağını işte temelini atıyoruz. otuz bir Aralık'ta da sizlerle birlikte açılışını yapacağız.